Test istatistiklerinde mod istatistiğini anlatmıştık. Şimdi medyan bize sorulursa medyanı nasıl bulacağız, buna bakacağız arkadaşlar. Medyan dediğimiz ortancadır. Yani bir puan dağılımını puanlar küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru sıralandıktan sonra ortadan ikiye bölen puana medyan puan adını veririz. Şimdi bu şekilde bir puan dizisi verilmiş olsun bize. 50, 8, 9, 100, 22 gibi puanlar alınmış. Dağılımın medyanı sorulmuşsa medyanı bulmak için ilk yapacağımız işlem puanları küçükten büyüğe doğru veya büyükten küçüğe doğru sıralamaktır. Puanları sıraladık. 5'ten en düşük puan 5, en yüksek puan 100 demek ki. Daha sonra bizim frekansı belirlememiz lazım. Frekans bir puanın tekrar sayısıydı. Yığılmalı frekansta toplam öğrenci sayımızdı. Şimdi buradaki puanları saydığımızda toplam 15 tane öğrencinin sınava girmiş olduğunu görüyoruz. Medyanın formülüne baktığımızda n artı 1 bölü 2'dir. Yani toplam öğrenci sayısına 1 ekleriz, 2'ye böleriz. Toplam öğrenci sayımız 15 olduğuna göre 15 artı 1 bölü 2'den medyan öğrencisinin sırasının 8 olduğunu buluruz. Bakın şıklara 8'i verirler. Direkt olarak 8'i işaretlemiyorsunuz. 8 medyan öğrencisinin sırasıdır. Şimdi baktığımızda 8. öğrencimiz kaç puan almış? 48 puan almış. Demek ki bu 48 puanı üstünde puan alan 7, altında puan alan 7 şeklinde dağılımı tam ortadan 2'ye bölmüştür. Medyanın görevi budur. Medyanın anlamını ilerleyen sorularda anlatacağım. Yani çok işimize yarayan bir istatistiktir. Fakat burada sadece bulunması üzerinde duracağız. Medyan öğrencimiz üstünde puan alan 7, altında puan alan 7 şeklinde dağılımı ortadan 2'ye bölmüştür. Burada 8 dediğim gibi medyan öğrencisinin sırasıdır. 8. öğrencinin almış olduğu 48 puanı dağılımın medyanıdır. Şimdi bize yine bir puan dizisi verilmiş olsun. 22, 46, 26, 30, 28 gibi puanlar var. Yine yapacağımız ilk işlem puanları küçükten büyüğe doğru sıraladık ve kaç öğrenci girmiş baktık. 10 tane puan olduğuna göre 10 öğrenci sınava girmiştir. Bakın çift sayı buradaki toplam öğrenci sayısı, o zaman benim 5-5 ayırmam lazım. Şimdi böyle bir durumda formülü değiştirmenize gerek yok. Ekstra formül kullanmayın. Aynı formülü kullanın. N artı 1 bölü 2 yani 10 artı 1 bölü 2'den 5,5 sonucuna ulaştık. 5,5 diye öğrenci olur mu? Olmaz. Olmayacağına göre o zaman 5. ve 6. öğrencilerin puanlarını bulacağım. Toplayıp 2'ye böleceğim. 5. öğrencim 32, 6. öğrencim 34 almış. 32 ile 34'ü toplayıp 2'ye böldüm 33. 33 puanı üzerinde puan alan 5, altında puan alan 5 şeklinde dağılımı ortadan 2'ye böldü. Hocam 32'yi alsaydık ne olurdu? 32'yi alsaydım altında puan alan 4 kişi olurdu, üstünde puan alan 5 kişi olurdu. Yani dağılımı tam ortadan 2'ye bölmezdi. Veya 34'ü alsaydım ben burada altında puan alan 5, üstünde puan alan 4 kişi olurdu. Yine dağılımı tam ortadan 2'ye bölememiş olurdu.
Demek ki bu tarz çift verilerde 5. ve 6. öğrencinin puanlarını toplayıp 2'ye bölüp medyan puanına bu şekilde ulaşmış oluyoruz. Eğer bize tablo verilirse bakın. Tabloda medyan soruldu. Toplam öğrenci sayısı zaten tabloda veriliyor. Bakın yığılmalı frekansın tepesinde 15 yazıyor. Yani sınava kaç öğrenci girmiş? 15 tane öğrenci girmiş. O zaman 15 artı 1 bölü 2'den 8. öğrencinin medyan öğrencisi olduğunu tespit ettik. Şimdi 8. öğrencinin kaç puan aldığını göreceğiz. Frekansları sıralarsak, önce bir uzun yoldan gösteriyorum ben size. 1'den 15'e kadar yazdım. Puanları da dağıttım. Çünkü 7 tane öğrenci, bakın frekans puanın tekrar sayısıydı. 10 puanından 7 kişi almış. O zaman 7 tane 10 puanı yan yana yazdım. 20 puanından 3 kişi almış. 8. 9. ve 10. öğrenci 20 almış. 30 puanından 1 kişi almış. 11. öğrenci 30 almış. 40 puanından 3 kişi almış. 12, 13, 14. öğrencilerim 40 almış ve 50 puanından 1 kişi almış. Bana kim gerekiyordu? 8. öğrenci gerekiyordu. 8. öğrenci 20 almış. Demek ki buradaki 20 puanın üzerinde puan alan 7, altında puan alan 7 kişi vardır diyoruz. Ya da bakın işi çok uzatmaya gerek yok. Zaten ben burada toplam öğrenci sayısının 15 olduğunu gördüm. 15 artı 1 bölü 2'den 8'e ulaştım. O zaman şuraya bakarım. Zaten frekans boyutunda 7 tane puan 10 puanı bakın. O zaman 1'den 7'ye kadar öğrenciler buradadır. 7'den sonraki 3 öğrenci. Yani 8, 9 ve 10. öğrenciler 20 puanında. Ondan sonraki bir öğrenci bakın. 11. öğrenci 30 puanında. 11'den sonraki 3 öğrenci yani 12, 13 ve 14. öğrenciler burada. 14. öğrenciden sonraki bir öğrenci 15. öğrenci de 50 puanında. Bana kim gerekiyordu? 8. öğrenci. Kaç puan almış? 20 puan almış. Ya da pratiklik kazandıktan sonra direkt şunu yapacaksınız zaten. Ya 15 öğrenci girmiş. 15 artı 1 bölü 2'den 8'i buldum ya. Ya yığılmalı frekans boyutuna bak. Hiçbir işlem yapma. Ya 7'ye kadar burada, 7'den 10'a kadar buradaysa demek ki şurada 8, 9 ve 10 buradadır dersin. 3 saniyede işaretleyip 20 puanla geçersin. Burada ben uzun uzun birinci, ikinci yoldan çözmemin sebebi görmeniz için, anlamanız için yaptığım işlemlerdir. Şimdi sütun grafik verilmiş bize. Bu grafikte medyan değeri sorulmuş. Şimdi öncelikle burada toplam öğrenci sayısını göremiyoruz bakın. Önce onu bulmamız lazım. 10 puanın frekansına baktım 2. Demek ki 10 puanından 2 kişi var. 20 puanının frekansı 3, 30 puanının frekansı 5, 40 puanının frekansı 7, 50 puanının frekansı da 3'müş. Önce frekansları ben dağıtmak zorundayım burada. Daha sonra yığılmalı frekansı bulacağım. 10 puanında 2 kişi vardı. 20 puanında 3 kişi de daha eklenince 5 kişi oldu bakın. 30 puanından 5 kişi daha eklenince 10 oldu. 40 puanından 7 kişi eklenince 17 oldu. 50 puanından 3 kişi eklenince 20 oldu. Yani sınava giren kaç öğrenci varmış? 20 öğrenci. 20 artı 1 bölü 2'den 10,5'u bulduk mu? Bulduk. 10,5 diye öğrenci olur mu? Olmaz. 10. ve 11. öğrencileri bulup puanlarını toplayıp 2'ye bölmemiz gerekiyor. Şimdi en hızlı yoldan şöyle çözüyorduk bakın. Şu üstte kırmızı renkli yazdığım yığılmalı frekansa bakarsanız. Ya 10. öğrenci zaten 30 puanında gördüğünüz gibi. Ondan sonraki 7 öğrenci 11, 12, 13, 14, 15 ve 16, 17 40 puanındaysa 11. öğrenci de 40 almıştır zaten. 30 artı 40 bölü 2'den 35 işaretler geçelim. Ama biz uzun yoldan anlaşılır hale getirelim. Şimdi 10 puanından 2 öğrenci vardı. Puanları sıralıyorum şimdi öğrencilere. En düşük puandan en yüksek puana doğru. 1 ve 2 burada. Daha sonra 20 puanından 3 öğrenci var bakın. Demek ki 2'den sonraki 3 öğrencimiz. 3, 4 ve 5. öğrenciler burada. Bakın 5'ten sonraki 5 öğrenci yani 6, 7, 8, 9 ve 10. öğrenciler 30 puanında. Ondan sonraki 7 öğrenci 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. öğrenciler 40 puanında. Oradan sonraki 3 öğrenci yani 18, 19, 20 de burada. Şimdi hani biraz önce basit yoldan çözdüğümüz işlemi iyice uzattık bakın anlaşılır hale gelsin diye. 10. öğrencim kaç puan almış? 30. 11. öğrencim 40 puan almış. Biz de ne yaptık? 30 artı 40 bölü 2'den 35'i medyan öğrencisi olarak belirlemiş olduk. Yani orada 35 puanın üstünde şuradan görürseniz arkadaşlar üstüne puan alan 10 kişi var. Altında puan alan 10 kişi var. Medyanın görevi demek ki dağılımı tam ortadan ikiye bölmektir. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere arkadaşlar.